E Y T meselesi gündemden düşmüyor. E Y T meselesi neredeyse her gün özellikle muhalefet partisi kanadından konuşulmaya devam ediyor arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili İrfan Kaplan, mecliste yapılan görüşmelerde emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir açıklamada bulundu. Kaplan, AK Parti hükümeti yeni bir torba yasayla kendi sofrasına biraz daha yer açıyor diyor. Amaç işçi, emekçi, dar gelirli, E Y T'li değil. Amaç yandaş patron. Bir şeyi yanlış yapıyorsunuz ki bu kadar sesler yükseliyor. Yüzlerce dernek, sivil toplum kuruluşlarından aynı tepki geliyor. DİSK, Türk İş, Hak İş ortak bir açıklama yapıyor. Düzenlediğiniz torba yasadaki sorunları bildiriyor, yanlışları söylüyor. İşçiler, emekçiler isyan ediyor. İş bırakıyorlar. Muhalefet partileri size bu yanlıştan dönmeniz gerektiğini açıklıyorlar. Peki siz ne yapıyorsunuz? Tabii ki kendi bildiğinizi yapıyorsunuz açıklamalarında bulunuyor Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili İrfan Kaplan arkadaşlar. Gelin beraber Sayın Kaplan'ın bu videosunu izleyelim arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden de sizin yorumlarınızı bekliyoruz.
Değerli milletvekilleri, yine AK Parti iktidarının tepeden indirme, yandaşı besleme bir torba yasasıyla karşı karşıyayız. Yine bu torbada işçi, emekçi yok. Yandaş var. Getirmek istediğiniz yasayla birlikte vatandaşların iş güvencesini elinden alacaksınız. Kıdem ve ihbar hakkını elinden alacaksınız. Emeklilik haklarını elinden alacaksınız. Düşük ücretle çalıştırmanın önünü açacaksınız. İşsizlik fonunu yine emekçiye değil, yandaşa harcayacaksınız. Yani yine bir torba yasayla emekçilerimizin haklarını değil, köleliklerini ilan edeceksiniz. Bu torba yasayla vatandaşlarımızın sorunlarına çözüm değil, sorunlarına sorun katacaksınız. Değerli milletvekilleri, işçilerimiz, emeklilerimiz, emeklilikte yaşa takılanlarımızın haklarını iyileştirmek AK Parti hükümetinin gündemine asla ve asla girmiyor. Bu ülkede on milyon asgari ücretli, on dört milyona yakın emekli, bir milyon E Y T mağduru, on milyon işsiz, iki milyon ücretsiz izinli vatandaşımız var. on yedi milyon vatandaşımız sosyal yardımla yaşamaya çalışıyor. Geçim sıkıntısı yüzünden dört bin sekiz yüz vatandaşımız intihar ederek yaşamına son verdi. Bu rakamlar size ne ifade ediyor bilmiyoruz. Ancak şunu biliyoruz ki siz artık bu ülkeyi yönetemiyor, savuruyorsunuz. Değerli milletvekilleri, gündemimiz bu kadar yoğunken, sağlık anlamında zor günler geçirirken, ekonomik kriz derinleşmiş, döviz almış başını gitmişken, memlekette sorun kalmamış gibi AK Parti hükümeti yeni bir torba yasayla kendi sofrasına biraz daha yer açıyor.
Amaç işçi, emekçi, dar gelirli, E Y T'li değil, amaç yandaş patron. Bir şeyi yanlış yapıyorsunuz ki bu kadar sesler yükseliyor. Yüzlerce dernek, sivil toplum kuruluşlarından aynı tepki geliyor. DİSK, Türk İş ve Hak İş ortak bir açıklama yapıyor. Düzenlediğiniz torba yasadaki sorunları bildiriyor, yanlışları söylüyor. İşçiler, emekçiler isyan ediyor, iş bırakıyor. Muhalefet partileri size bu yanlıştan dönmeniz gerektiğini açıklıyor. Peki siz ne yapıyorsunuz? Tabii ki kendi bildiğinizi yapıyorsunuz. Değerli milletvekilleri, siz getirmek istediğiniz yasayla güvencesizliğe güvencesizlik, çaresizliğe çaresizlik katıyorsunuz. yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstü çalışanlar için sözleşmeli çalışmanın önünü açıyorsunuz. Siz bu yasayla işe iade davası açma ve iş güvencesi hakkını ortadan kaldırıyorsunuz. Yine bir yasayla işçinin, emekçinin hakkını bir torbaya koyuyor, ağzını bağlıyor, patrona veriyorsunuz. Değerli milletvekilleri, kıdem tazminatı kazanılmış bir haktır. Alın teridir. İşçinin, emekçinin kara gün parasıdır. Kıdem tazminatı işçinin yarın, yarınıdır, umududur, güvencesidir. Yandaşlarınızın milyon dolarlık vergi borçlarına af getirirken emekçilerin cebine göz dikmenize müsaade etmeyeceğiz. Artık işçi, emekçi, E Y T'li, dar gelirli, emekli vatandaşlarımız sizin torba yasaları artık çare istiyor, insanca yaşama hakkı istiyor. Emeğinin, alın terinin karşılığını istiyor. Eskiden ekmeği kendiniz yiyip kırıntılarını vatandaşa verirdiniz. Şimdi o kırıntıları dahi çok görüyorsunuz. Geminiz su alıyor. Bitiyorsunuz, batıyorsunuz artık. Bugün işçinin, emekçinin alın teri üzerinden siyaset yaparsanız gün gelir o işçinin, emekçinin alın teri sizi sandığa gömer. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Teşekkür ederim.